Böyle bir habere çekeyim. Haber.
Bu kaç piksel mi? Ne demek piksel? Ne diyorsun?
Ha, kesin aldı mı?
Ne demek?
Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubesi'ne başta Faruk Başkanım, yine Cemiyet Başkanım, Veysel Başkanım olmak üzere kıymetli arkadaşlar, Mustafa Bey, Ali Bey, hoş geldiniz. Yine görevi bize ne yapıp devreden diyelim Mahmut Hocam?
Vazife
Vazife vererek, tavzif ederek devreden Profesör namzeti Mahmut Hocam geldi, dedi ki Cuma Başkanımız istişare ettik.
Evet.
Sana görevi vereceğiz. İki dönemdir yapıyordu Mahmut Başkan. Tabii üçüncü dönemde yapması gerekirdi. Şimdi profesör olması sebebiyle biraz akademik çalışmalara ağırlık vereceğim. İl dışı çalışmalarım olacak. Belki yurt dışı çalışmalar olacak. Ondan dolayı arkadaşlarımızdan görevden affını istemiş. Geldiler, konuyu da bana ilettiler. Ben de tabii kurucu olduğum için Yazarlar Birliği'nde görevden kaçamadım. Bizde Yazarlar Birliği'nde görevler böyle tevdi ediliyor. Yönetime yazılan arkadaşlar da böyle. Yani bizim Yazarlar Birliği'nde, Türkiye Yazarlar Birliği'nde böyle aday olmak, işte başkan olmak istemek ve yönetime girmek istemek böyle bir konu yok bizde. Bizde usul tamamen müdavimler arasında, duayenler arasında bir istişare oluyor. Bu istişare sonucunda bir kişiye karar veriliyor, o kişiye görev veriliyor.